Efendim bu aralar yayına hep konuyu çok fazla uzatmaya gerek yok diye başlıyorum. Çünkü hakikaten zaman o kadar değerli ki bir iki dakika içerisinde dolar T L ya da hisse senedi piyasasında olup bitenleri anlamak bizler için bile çok mümkün değil. O yüzden hemen anlamak için birazcık beyin jimnastiği yapalım. Tufan'a hoş geldin dedikten sonra soralım. Tufan, hisse senedi piyasası ile ilgili Atilla Yeşilada'nın T L'de kalacaksam hisse senedinde kalırım dediği günden beri herhalde dolar T L'den neredeyse daha fazla yükselen bir performans görüyoruz bazı hisse senetlerinde. Ne diyorsun bundan sonrası için?
Ya şöyle, esasında bundan sonrası için e, ben de bir yardım alabilirim dışarıdan. Yani hani geldiğimiz nokta itibariyle sanki e, anlaması gerçekten zor ve bilmediğimiz yerlerden bir hayat devam ediyor şu anda. Yani şu anda geldiğimiz nokta bir kere bu kurun yarattığı, hepimiz çok böyle rahat davranıyoruz bu kur, kurun yaratacağı tahribat manasında. Bu tahribatın büyüklüğünün ne olduğunu açıkçası bugün kestirebilmek çok kolay değil. Yani bunun etkilerini bence önümüzdeki iki üç ay içinde göreceğiz. Şimdi benim şöyle bir beklentim vardı. Hep şunu söylüyordum. Diyordum ki bir nokta elli dolar Türkiye'deki borsası için her zaman alım için uygun bir seviye. Şimdi bugün ekonomik olarak bu yaşadıklarımızdan sonra ben artık o rakamın birazcık daha geri çekilebileceğini açıkçası düşünüyorum ama hani borsa buna pek fazla sanki izin vermiyormuş gibi e, duruyor.
Evet.
Şimdi benim hani bu taraftaki beklentim şu, yani ben yavaş yavaş en, en azından kendi adıma söyleyeyim, borsadaki pozisyonlarımdan açıkçası çıkıyorum. Hani bu önümüzdeki dönem açısından ne kadar doğru olur olmaz açıkçası kestirmek çok kolay değil. Çünkü hani bu tarz süreçlerde e, karar vermenin çok kolay olmadığı e, zamandan geçiyoruz. Ama ben artık hani bu noktaya kadar borsanın bu korumayı sağladığını ama bundan sonra sağlamakta zorlanacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki iki tane sorum var. bir nokta elli dolar alım seviyesidir dedin. Şu anda e, neredeyiz ve şu anda satım seviyesi gibi anlıyorum. Bu birinci sorum.
Ya vallahi şu anda yan, yani şu anda yanında bir, bir nokta ellinin altındayız şu anda galiba ama bir, bir bölsene, şey yapsana bir şu anda.
Heh. Evet. Tamam. Tamam böleyim ben bu arada.
Her dakika hareket ediyor. Elimde yok çünkü şey, ondan sonra hani son, son tam rakamı söylemeyeceğim ama şu anda bir kırk beşte bir elli arasında bir yerlerdeyiz.
Vallahi tamam. Ona bakacağım.
Ee, bu,
Ya evet sen ben şimdi şöyle yapalım. Ben şimdi hesap makinesini alayım önüme. Sen de bana kuru söyle. En son kuru bilemem ki çünkü otuz saniye geçti.
aynen, dur ben şimdi sana söylüyorum kuruda. Ee, kurumuzda kaçmış? Ee, şu anda on altı sıfır iki.
Abi evet kaça bölüyorum? Endeks kaç? Ona da bakmam lazım.
Endekste şu anda iki bin altı yüz, iki bin üç yüz altmış üç.
iki bin üç yüz altmış üç bölü on altı buçuk diyeyim, olur mu?
Hayır, hayır, on altı sıfır bir.
Sıfır, ha öyle mi? Düşmüş biraz.
Evet, şu anda. Evet.
Ee, bir kırk yedi gibi görüyorum.
İşte bir kırk beş ile bir elli arasındayız.
bir kırk yedi elli dokuz. Evet.
Dolayısıyla hani ben artık yavaş yavaş bu seviyelerden sonra hani Ben şimdi şöyle bir sıkıntı var. Birçok şirkette, mesela ihracatçı şirkette şunu net olarak görüyorum. Hani bir ham madde bulmakta bir zorluğun çekildiği, işte işletme sermayesi tarafında ciddi sıkı-, şu anda işletme sermayesinde iş-, ihtiyacınız olan para bir anda ikiye katlandı. Evet, karlı, karlılığınız da yükseliyor ama yani neredeyse her gün yüzde yedi yedi yüksele yüksele bütün bu kağıtlar zaten bunu fazlasıyla şu anda yansıtmış durumdalar.
Evet.
Dolayısıyla hani benim düşüncem şu, eğer hani dolardaki bu şeyi, e, bir şekilde bugüne kadar bir sıkıntı yaşanmadıysa eğer, belki bundan sonra birazcık borsa pozisyonlarında birazcık daha temkinli davranılması gereken bir sürecin içindeyiz. Şimdi o kadar zor ki karar vermek ne yapılacağını.
Hı hı.
Şimdi ben mesela enflasyonun yüzde otuza çıkacağını düşünüyorum çok yakın bir zamanda, Mart'ta. Hatta şu andaki kur, kur hareketi ile beraber evet biraz, biraz iyimser bir tahmin oldu ama şöyle diyeyim o zaman, kesin otuza çıkacağını düşünüyorum.
Tabii. İyimser oldu bu. Bu iyimser oldu şu anda.
Yani hani açıklanan rakamların muhakkak otuzun, otuz, otuzlu rakamları göreceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, faizimiz de geldi on dörde. Ondan sonra tamam durduk da yani durmamızın hiçbir önemi yok bence. İndirseler işte öyle dediler yani en azından bir üç ay daha duracağımız konuşuluyor.
Durduk mu? Ha.
E şimdi böyle bir durum varken bu, bu şu demek, yüzde on altı negatif reel getiri var demek, iyimser manada seninle hani konuştuğumuzdan çıkarak söylüyorum.
Evet. Aynen.
E şimdi yüzde on altı negatif getirinin olduğu bir yerde nasıl işleyecek piyasa, çarklar nasıl dönecek, ne olacak? Bütün bunun kararını vermek açıkçası çok kolay değil. E, dolayısıyla ben hani katılıyorum. E, dövizdeki kaybın tek giderilecek yer hisse senediydi. Ama geldiğimiz nokta itibariyle bilançoların ben bu kadar çabuk adapte olacağını ve bu kadar çabuk uyum sağlayacağını açıkçası önümüzdeki dönemde düşünüyorum. Mesela bu dönemin en gözde kağıtlarından biri Şişecam. Sonuçta Şişecam'ın belli bir kısmının da içeriye bir satış da var. Tam ihracat ama içeriye de satış var. İşte ham madde tarafındaki, tam belki Şişecam için değil ama belki mesela ne bileyim Kardemir, Ereğli, hani bu tarz e, senetler için biraz belki onlar da birazcık daha rahat edebilir ama birçok hisse senedi içinde hani bir işletme sermayesi tarafında, ham madde tarafında ciddi de sıkıntılar yaşanacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde.
Hı hı.
Dolayısıyla fiyatlamanın bu kadar zor olduğu bir ortamda ticaret hacminin birazcık azalacağını düşünüyorum. Yani benim duyduğum şu anda bütün işlemlerin peşin geçtiği yönünde. E şimdi bütün işlemler peşin geçtiği zaman ister istemez bir hacimde bir düşüklük olacak. Dolayısıyla tamam evet dolar bazında aynı noktaya geldik ama biraz hacim düşüklüğü, işte bütün bunların bir araya gelmesiyle beraber ben fiyatlarda birazcık açıkçası geri çekilmenin daha mantıklı olduğunu ıı, düşünüyorum. İşte dün mesela ilk defa bir H S B C'den bir rapor gelmişti. Hani Ereğli ile Kardemir'e şey diye ne derler hani aldan e, tuta çekmişlerdi.
Hı hı.
Ben yavaş yavaş bu tarz yani çünkü bütün hedeflerimizi neredeyse aşağı yukarı bütün hisse senetleri şu anda e, gelmiş durumda.
Evet.
Dolayısıyla ben bir açıkçası piyasada belli bir noktadan sonra bir düzeltme bekliyorum. Sert bir düzeltme bekliyorum.
Peki, bu önemli. Bunu pek çok e, hani e, grey hair dediğimiz bizim gibi saçları e, aklaşmış insanların hepsi söylüyor biz bunları gördük diye. Burada zannediyorum şunun altını çizmek lazım.
Hisse senetleri tarafında ihracatçı ve çok iyi yönetilen şirketlerin performansları noktasında şaşırmıyoruz. Bu performanslar çok e, kötüye dönmez. Evet, ama e, endeks içerisinde bunlar dışında da şirketler var. Topyekün endeksin ya sadece dolar bazında ucuzladı diye gidiyor olması e, yanlış bir bakış açısı. Burada ille de hisse senedi alacaksanız ya bir şey demiyoruz ama çok ama çok dikkatli olmalıyız gibi bir şey çıkardım. Doğru mu?
Bence yani ben biraz tabii bu biraz şey olacak ama hani hep, hep ben hisse senedini inanılmaz alınması gerektiğini, hani önümüzdeki dönemdeki aracın o olduğunu söylüyordum.
Hı. Hı.
Bence ilgi oraya hala devam edecek.
Hı.
Şimdiki on iki aylık bilançolarda bu bahsettiğim sıkıntıların hiçbirini sonuçta görmeyeceğiz. Ama fiyatlamayı bence, e, sağlayan da bir bilanço da görmeyeceğimizi düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bu fiyat artışları falan bunların hiçbiri zaten bilançolara yansımamış olacak. Dolayısıyla çok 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 temkinli olmakta, e, fayda olan bence bir sürecin içine giriyoruz. Yani böyle her gün endeksin yüzde dört arttığı ondan sonra ve ekonomik aktivitenin esasında Türkiye'nin de böyle krizimsi bir ortamın içinde olduğu bir ortamda, e, bana açıkçası çok da mantıklı, e, gelmiyor. Yani bugüne kadar hep düşecek yerimiz yok diyorduk. Bence bugün itibariyle artık bu seviyeden sonra birazcık düşecek yerimizin ben açıkçası, e, olduğunu düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz ama hakikaten çok enteresan günler. Bizim de çok yaşamaya belki de hiç daha evvel böyle bir şey görmemiştik biz de piyasada. İlk defa görüyoruz.
Hı.
E, dolayısıyla hani, e, nasıl?
Bu kadarını görmemiştik diyelim.
Yani tabii şeyin çok etkisi var herhalde. Yani piyasa da büyüdü, e, paralar da büyüdü ve a-, alım gücü arttıkça. Yani şöyle düşünün, bütün bu hikayeler olmadan evvel dolar dokuz lirayken atıyorum üç yüz milyon dolar eden bir şirketin bugün üç yüz elli milyon dolar etmesini sağlayacak bence hiçbir göstergenin şu anda mevcutta bulunmadığını düşünüyorum. Hatta üç yüz eden bir şirket ihracatçı bile olsa bugünkü değeri de evet ihracatçı karlı ama bugünkü değerinde bence hemen adapte olamayacağı için bazı zorluklar da iç piyasada olduğu için yaşayacağını düşündüğümden dolayı mesela iki yüz elliler, iki yüz yetmişler belki iki yüz seksenler civarında olması normal karşılanabilir.
Evet.
Ama bakalım ne olacak önümüzdeki dönemde göreceğiz. Yani ben de gerçekten, e, karar vermenin çok zor olduğu, e, açıkçası bir, e, süreçten geçtiğimizi düşünüyorum.
Tufan, esasında e, bu anlattığım bir miktar da balon tanımı. Yani e, uyduruyorum şimdi, caddede bir ev alıyorsun. Vakti zamanında iki yüz elli bin dolara almışsın. Bütün bunlar oldu diye fiyatı e, enflasyona yedirip iki yüz elli bin dolar yine olabilir. Ona bir şey demiyoruz. Ama iki yüz yetmiş bin, üç yüz bin dolara gidiyorsa burada bir balon vardır diyebiliriz ama burada da yine hı, buyur lütfen.
Ya işte, tabii balon da çok esasında, yani balon da değil ama bugünün koşullarında ben açıkçası birazcık daha hani, e, agresif görüyorum açıkçası bu hareketleri.
Hı, tamam. Tamam.
E, dolayısıyla hani ve de çok hızlı yükselen bir piyasa var. Hep bir düzeltmeyi ister istemez piyasalarda bir şekilde yaşıyoruz. Dolayısıyla hani bu seviyeler bir düzeltme seviyesi olabilir. Hani buradan yukarı potansiyelimizin artık çok olmadığını ve o yüzden temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum ama hani bir iki gün evvelde bu kadar düşünmesem de oralarda da artık yavaş yavaş satılabileceğini gene düşünüyordum açıkçası. Oralardan geldiğimiz iki günde herhalde yüzde yedi prim yaptık yani. Dolayısıyla e, çok zor bir piyasa.
Tabii tabii. Yani yüzde dört kağıtlar Şişecam örneği verdin, dün yüzde yedi yaptı yani.
Karar vermesi çok zor. Aynen, aynen, aynen. Yani dolayısıyla karar vermesi çok zor bir e, piyasadan geçiyoruz. Bir de çok oynak bir kur var. Yani hani kurun da nerede oturacağını, ne olacağını karar vermek çok kolay değil.
Hmm.
Yani şu anda on altı bin Türkiye'nin esasında hak etmediği bir kur. Ama şöyle düşündüğünüz zaman kim T L tutacak dediğiniz zaman da çok fazla T L'yi şu anda taşımak isteyecek birisinin olacağını da düşünmüyorum. Yani dolayısıyla böyle denklemler kendi içinde inanılmaz karmaşıklaştığı için e, hani nereye gideceğine karar vermek çok kolay değil ama şundan çok eminim, hisse senetleri artık bir noktaya geldi. Bu noktadan sonra birazcık temkinli olmak lazım. Yani bence hani e, bugün burada konuşmamız gereken bence kritik noktanın ben açıkçası bu olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Bunun üstüne de çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Fiyatlamanın çok zor olduğu bir dönem. Emin değiliz ama korkularımız var. Çok agresif bir e, noktadayız. E, hisse senedi piyasasında çok ama çok dikkatli olmak lazım dedi. Tufan, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ ol. Bay bay.
Görüşmek üzere.